Devam ediyoruz. Sefa yıllar sonra e, Hülya'yı karşısında gördü. Hülya yıllar sonra Sefa'yı gördü. Anladığım kadarıyla bu dokuz
Gelmez görmez olaydım bu yayına. Bu adamı görmeseydim.
biliyorum. Seyircilere de kızgınmışsın. Yani yorum yapmayın diye kızıyorsun.
Seyircilere de kızgınım. Evet, onlara kızıyorum. Bir daha yorum yazmasınlar.
Yani empati yapsınlar, seni anlasınlar mı?
E anlasınlar.
Yorum yazabilirler de seni bir anlasınlar diyorsun. An- sen kendini anlatamadın galiba çok bağırdığın için.
Evet.
Anlatamadın. Bence anlatacaksın. Şimdi
Ama onlar da bir ana ya. Onların ki kocası onlara yapsa ne olur?
haklısın.
Öyle değil mi? Evlat, kimse evladından vazgeçmez. Şu tırnak, et tırnaktan vazgeçer mi? Ben ünser oldum o çocuklarımın için.
Özledin mi?
Özledim, çok özledim.
Demin şey diyordun, onu ben unuttum dedin ama ben unutmadım. Birazdan Nazmiye Hanım'ı çağıracağım ama e, çocukları daha çok seviyordu benden. Yani çocuklara o kadar çok değer, benim, bana hiç o kadar değer vermedi dedin. Hatırlıyor musun demin dediğini? Hatırlamadın. Evde çocuklar doğduktan sonra çocukları Sefa daha mı çok sevdi?
Evet.
Heh, seni sevmedi mi?
Beni sevmedi. Bana da bakmadı, yedirmedi. Çocuklara çok baktı.
E, çocuklara bakmış ama sana da yapması lazım.
Nereden yemiş o? Nasıl?
Bana bakmadı, yedirmedi.
Nereden yemiş?
Ha?
Ne yemiş?
Ne yedi ne içti diyor.
Çocuklara götürdü oraya buraya gezmeye, tozmaya, lokantaya.
İşe götürüyordum ya.
Tamam ben çocuğuma bir şey demiyorum canım. Götürebilir.
Seni götürmedim onlarla.
Yok, hayır.
Ha. Seni de götürmedin mi onlarla?
Hayır.
Götürmem olur mu abla?
Abi.
Hep evde miydin sen?
Hep evdeydi.
Çocuklar alıp götürüyor, sen evde mi kalıyorsun?
Evde kalıyordu.
Gittiğimiz zamanlarda bak
Şu Halil Türkmen beni niye gezmeye götürüyor efendim?
köyde.
Ha, seviyor musun gezmeyi?
Neden? Gezmeyi severim.
Aa.
Tozmayı severim. Saygıyı da severim. Hürmeti de severim. Sevgiyi de severim. Erkek, erkek erkekliğini bilecek, kadın kadınlığını. Erkek sevdiğini bilecek, kadın sevdiğini bilecek.
Sözlü bir kadın. Hülya'yı anladınız mı? Hülya anlaşılmak istiyor sevgili izleyiciler. Bir yorum yazın lütfen ama anladığınızı da yazın. Hülya anlaşılmak istiyor. İnşallah duygu. Bence çok açık ve net bir şekilde konuştun Hülya. Nazmiye gelsin, iki kadın güzel bir şekilde konuşalım. O da iyi niyetli aslında. Çocuklarına bakmış, çocukların da onu Nazmiye Hanım'ı seviyor.
Ama benim çocuklarıma bağırmasa hakkı yok.
Hayır, bir hat...
Tamam özür dilerim öyle, öyle bir terbiyesizlik yaptıysam hakkını helal etsin.
O da özür diledi. O da özür. Tamam, gelsin bakalım hakkını helal edecek mi?
Tamam.
Nazmiyeciğim gel lütfen.
Bekliyorsun.
Hoş geldin.
Merhaba. Merhaba hocam.
Merhaba.
Vallahi gel alnından öpeceğim yani.
Ay ne kadar güzelmiş canım.
Aha.
Çok güzel hanımmış.
Benim şu güzelliğime bak, bir de ona bak.
Abla çocuklarıma sahip çıktığı için yani başım üstünde yeri var.
Çok güzelmiş.
Ölene kadar.
Güzel olduğu için güzellik geçici ya. Diyor ki çocuklarıma annelik yaptığın için sana teşekkür ederim dedi. Doğru mu Nazmiye?
Aynen doğru.
Çok güzelmiş.
Ben Hülya ile konuşmak istiyorum Didem Hanım.
İşte ben sen
Evet canım, teş özür dilerim adına göre öyle terbiyesizlik
Sakin.
Özrünü kabul ettim Hülya.
yaptıysa. Kusura bakma, dur bacım, hakkını helal et.
Bak ben sana iki kelime söyleyeceğim.
Senin hırsını, dur
Başka bir şey
önce onu dinle.
lafın önüne geçtim kuzum.
konuşmayacağım. Tamam.
Önce onu dinle.
Senin hırsını bu adamdan çıkar.
Tamam.
Senin kafana vuracak, benim gibi yapacak kuzum.
Seni dinleyeceğim, tamam.
Gel. Yok vurmuyorum canım.
Bir şey göster. Vurmayacak ya, ben de buradayım.
Gel. Saçıma bakar mısın? Yoldu.
Allah.
Doktora gittim, tedavi gördüm, çaresi yok. Şuraya da bak, şişlik.
Onu, onu
Ben duydum onu, saç kırarmış Hülya kafandakiler.
Hiç de öyle değil.
Neyse ben seninle konuşacağım.
Ben doktor
Ey maşallah.
deli diyerek bu götürdü hastaneye.
Kimse
Yemin ederim.
seninle konuşacağım.
Ben Kayseri'ye falan
Yok ben sana bir şey demiyorum.
Yok yok, yerine otur.
götürmedim.
Tamam ben de sana bir
İstersen
Sen karışma, iki kadın konuşsun.
şey...
gelebilirsin, yanımda oturabilirsin.
Yok sağ ol, ben burada rahatım.
Sakin.
Tamam.
Karışma.
Hülya.
Sen ilk gün programa bak şimdi.
Ama bana terbiyesizlik yapma, ne
Karıştırma.
Yok yok ilk gün programa çıktın tamam.
yaparsan yap.
Halil Güven Halil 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 diyeceğine çocuklarım çocuklarım deseydin. Bak ben çocuklarını tamam
Ben onu çok sevdim.
Dinle dinle.
sevdin. Ben çocuklarına bakıyorum.
Sevdim.
Ben onların annesi değilim, ablasıyım.
Niye Halil demem ki? Dur lütfen, lafın önüne geçti bak.
Bak şimdi çocuklarım çocuklarım diyorsun ya. Hülya beni dinler misin? Bir dakika beni dinle.
Tamam.
Çocuklarım çocuklarım diyorsun ya. Çocukların için çırpın. Çocukların için ağla. Halil Güven için değil, Sefa için değil.
Zaten çocuklarımın için ağlıyorum ben.
Bak, bak beni dinler misin Hülya?
Dinliyorum.
Gece çocukları arıyorum. Mustafa, Muhammed bir şey hatırlamıyor bak. Mustafa beni arıyor. Anne diyor o kadın bizi alır mı? O kadın kim? Bak ben kızıyorum, o kadın demeyin. Dokuz ay diyorum karnında, karnında taşıdı sizi. O sizin anneniz.
Desin onlar çocuk, adı üstünde çocuk.
Ya çocuk işte çocuk.
Desin.
Ama bu kardeşim var ya bizi diyor köye götürdü diyor camdan böyle sallıyordu.
İstersen küfür etsinler.
Anne biz istemiyoruz onu. O senin, o ikisi de senin evladın, göreceksin. Ben göstereceğim sana onu. Bu, bu da bir şey demiyor. Görmene bir şey demiyor.
Hayır hayır görebilir istediği zaman.
Ben onları sana göstereceğim. O senin ikisi de evladın ama...
Tamam. Hülya peki çocuk meselesine geleceğiz ama e, şimdi Nazmiye'nin Sefa'yı neden bırakması gerektiğini düşünüyorsun?
Bak diyor ki Didem Hanım diyor ki...
Bak bacım, kardeşim, benim lafımı bir dinlenme.
Bir dakika.
Ya sen benden büyüksün, ben senden küçüğüm.
Ha dinliyorum ben. Ha tamam. Tamam.
Ben senden küçüğüm.
Tamam. Ben neneyim, ben neneyim.
Sen benden büyük olabilirsin.
Benim dört tane torunum var. Evet neneyim ben.
Evet, benden büyük olabilirsin ama
Tamam.
Kaç yaşındasın Nazmiye, merak ettim, izleyici merak
yaşlı görünüyor.
kırk altı.
etti.
Yaşlı görünebilirsin.
kırk altı.
Ee,
Yaşlı görünmüyor, çok genç görünüyor.
Gerçekten dört tane torunu var.
Yok ben olsun, ben darılmam öyle şey.
yok benden, ben ondan genç görünüyorum.
Tamam.
Ben ondan güzel görünüyorum.
Sen güzelsin.
Evet sen güzelsin, evet.
Karışma.
Güzelsin, gerçek güzelsin.
Ben ondan güzel görünüyorum.
Tamam elleme.
Ama Ben çocuklarıma Nazmiye Hanım ya da ablacığım rica ederim.
Heh.
Çocuklarıma vurma, hakaret etmek.
Yok yok. Yok.
Hülya çocukların dışarıda.
Dur kuzum ben ne anlatıyorum?
Hı.
Çocuklarıma vurmak, hakaret etmek, bağırmak. Allah'ını seversen bağırma.
Yok bağırmıyorum, bağırmıyorum.
Seni ben Hülya gibi bilim, sen de beni Nazmiye gibi bil.
Heh, tamam.
Onların annesi ol, sahip çık.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Annesi olmam için Sefa'yı boşayacaksın. Ben onların annesi, ablası, annesi olamam.
Zaten boşayacağım. Bu adamdan bıktım.
Annesi olamam, ablası olabilirim. Annesi olamam.
Bıktım bundan yıllardır.
Tamam boşayacaksın, biz de hayatımıza, yuvamıza bakacağız.
Ben de diyorum ki bacım sen boşuna bu adamla evlenin. Yo- yorum yazmayın. İstemiyorum sizin yorum yazmanızı. Ne gülüyorsunuz? Sizin de çoluğunuz çocuğunuz var.
Doğru söylüyorsun.
Aa, rica ederim ya.
Hülya, Hülya bana bakar mısın? E, Nazmiye'yi kıskandın mı?
Kıskanmadın.
Aa güzel.
Ben himci, benim kocam da gelecek Halil Türkmen, onu da çağırabiliriz.
Çağıracağız.
Ablacığım rica ederim benim kocamı çağır yanıma otursun.
Ça- Önce siz bir konuşun, çağıracağız.
Tamam.
Önce siz bir konuşun.
Kocam bey gelsin. Yemek bir dur.
Kocan değil de sevgilin. Hı.
Ablacığım lafın önüne geçtim.
Hı hı.
Yemek de pişirmeyi bilmiyorum. Hiçbir şey de. Şu yanımda oturan şahıs öyle dedi. İnanmıyorsan sorabilirsin.
Ben duymadım, görmedim.
Yani bu bana derse ileride sana da diyebilir diyor. Seni uyarıyor değil mi? Uyarıyor musun Nazmi?
Ben seni uyarıyorum kardeşim.
Ha, öyle anladım yani.
Sen benim bacımsın.
Sana iyilik yapmaya çalışıyor.
İleride sana da söyler. Sen buradan gitmezsen sana herif getiririm. Bu İstanbul'da Acıgöllü bir, Bursalı iki, Karsanlı üç, Niğdeli dört.
Ne diyor?
<laughs> Hep hepsi yalan.
Neyi soruyor? Ne diyor?
Niğdeli Karsanlı.
Herkes var. Beni de sayarsan beş. Bir de seni sayarsan altı kişi.
Altıncı evliliği mi olacak?
Altıncı.
Yok yok bundan dört dört.
Altıncı kardeşim.
O da benden aşağı değil abla.
Ben hepsini biliyorum hep.
İnanmıyorsan benim şeyden ben ondan bıktım Hülya.
O da dört.
O adam benden uzak dursun dedi.
Zaten hep uzağız.
Sen yoluna git bacım dedi. Evlenme problemine bin dedi. Git dedi. O yoluna gitsin.
İyi yapmış işte. Halil'i bulmuşum bak, Halil
Hülya.
Zaten buldum.
sana iyi bakıyor.
Çocuklar ne anlatıyor peki anneleriyle ilgili? Bir dakika Hülya, Hülya dur.
Mesajlaştım buldum Kayseri'de.
Ya ben
Telefonum var benim.
Bir dakika. Anne, annesiyle ilgili ne anlatıyor?
Didem Hanım, ben sordum annesiyle ilgili, bizi çok dövüyordu. Muhammed hatırlamıyor.
Hatırlamasın.
Muhammed hatırlamıyor. Muhammed Mustafa diyor ki anne diyor bir gece diyor saat üçte bir kalktı diyor. Kalktım ki diyor suyu kaynatmış diyor, babama dökecek diyor.
Aa.
Babamla Muhammed'i yakacaktı diyor.
Kız, o. Ya hatırlıyor musun?
Babam da aldı elinden döktü kaynar suyu.
Demek ki benim çocuğum bana çıkacakmış.
Pardon?
Benim görmeme çıkacağım çocuklarım.
Yani çocuklar hep bir şey şiddet görmüşler.
Sen su kaynatıp Sefa'nın üzerine dökmek istedin mi?
Bir de iğneyi dolduruyormuş Didem Hanım.
Hatırlıyor musun böyle bir şeyi?
Hatırlamıyorum. Dur rica ederim sen ne, ne demeye getiriyorsun?
Ben çocukların dedi.
Uyrayı göster.
Çocuklar orada.
Tamam lütfen.
Rüya diyor abla rüya.
Ne zaman döktün sıcak?
İğneyi, iğneyi doldurmuş böyle gece.
Onun adı Nazmiye ya. Ben kapıyı <laughs> ben de karıştırdım. O Nazmiye değil mi? Nazmiye.
Sen uyra mı diyorsun, gerçek mi diyorsun?
Gerçek diyorum.
Gerçek.
Bak.
Mustafa kimi söylemiş?
Bela koynuna girsin.
Bırak elleme.
Mustafa de oğlun demiş. Oğlun, senin oğlun.
Ya ben çocukların dediğini diyorum,
O zaman benim
Tamam boş
ne yapayım?
karşıma çıkam çıkamaz.
ver.
Evladım yok.
Ben bilmiyorum.
Gelmez.
Ben bilmiyorum çocukların dedi.
Karşıma çıkmazsın.
Çıkma orada çocukların.
İstemiyorum.
Orada çocukların.
Ağrım öyle dediyse o çocuklar.
Öyle dedi. Çocukları öyle diyor.
Onlara yıllardır anne
Ben bilmiyorum. Ben
Mustafa'ya
bilmiyorum ben.
O çocuklar öyle dediyse sen kafasını yıkamışsındır benim çocuklarımı.
Mustafa'yı zaten emzirme.
Lütfen yaşlısın. Sen benden yaşlısın.
Evet yaşlıyım. Evet yaşlıyım.
Çeneni kes.
Var anlattırma istersen.
Boş ver, karıştırma.
Anlat lan.
Dur dur dur.
Terbiyesiz kadın. Özür de diledim bak.
Tamam.
Şeyini de diledim.
Özürünü kabul ettim. Kabul ettim özürünü de.
Tamam da sesini kes.
Tam
Geldiysen kocanla evlenmişsin. Kardeşim sen benim dur ya bir şey yapmıyor.
Bir dakika ama yapamazsın.
Tamam gel orada otur ama
Ya
Yerine otur.
karşıdan otur.
yapamam.
Yerine otur.
Karşıdan otur.
Ahirette kardeşim olsun. Özür dilerim.
Tamam.
Sefa adına.
Sen de benim kardeşimsin.
Sefa şahıs.
Hülya'cığım yerine otur.
Özür dilerim.
Tamam.
Otur yerine.
Tamam memnun oldum. Evlenmişsin.
Tamam.
Şurada kalsın da belki
Teşekkür ederim.
Otur yerine.
işte bırakmıyorum.
içerim ya.
Ha.
Bırakmayacağım da.
Hülya yerine otur.
Ben de Halil Türkmen'i bırakmayacağım.
Bırak karıştırma. Bırakma ya.
Bırakma, bırakma.
Bay bay.
Yapma ya.
Önce boşanın da
Bırak şu işi bitirelim biraz
Ne?
Allah'ın
burada.
Niye
Ne o
izniyle
bacım?
bitecek?
Niye?
İnşallah.
Allah aşkına.
Tamam boşanacağım.
E, sevmiyorsun ki boşan. Ha, tamam o da evlenecek.
Boşanacağım. Tamam da ben kocamı niye bırakacağım? İster boşanım ister boşanmayayım.
Hayır bırakmayacaksın. Ya Lili niye bırakıyorsun?
Uzatacağım lan. Benim tazminat parasını.
Sen bilirsin. Ha.
Malda göze, malda mülkte gözüm var. Tazminat para. Hakkımı vereceğim.
Şimdi ben de sizi mahkemeye vereceğim.
Hakkımı vereceğim.
Halil'le siz kaçak evlen.
Ben seni bir vereyim de. Adamı demiş ki Sefa Güven sana beş milyar verim. Git de şu adamı öldür.
Hülya bir şey rica edebilir miyim?
Adamı öldürdü.
Hülya, Hülya yerine otur.
Av, avukat hanım adam
Hülya yerine otur.
sen ettirme. Seni boşandığım zaman avukattan yok hakimden izin alacağım. İzin alabilir miyim?
Ben bir şey izin verirsem soru sor. İşimi yapamıyorum.
Bir dinle.
Bak sen dedin ki ben çok dayak yedim. Sen onun o kadar dayak yediğine, şiddet gördüğüne inanmıyor musun?
İnanmıyorum.
Ha inan.
İnanmıyor mu?
Çünkü öyle Oraya götürmemiş,
Bir saniye.
Yorum yazmayın böyle yorum.
buraya götürmemiş.
Tamam.
Yemeğe falan götürmemiş deyince biz aynen bunu yine gittiği yerlere beraber de gidiyoruz.
Sizin her gün telefonda yoruma bakıyorum.
Hülya'cığım seni, sen diyorsun ya çocukları yemeğe götürüyordu beni götürmüyordu diyorsun ya. Ee, Nazmiye diyor ki e, ben onunla hep sürekli yemeğe gidiyorum diyor.
Didem Hanım aynen gittiğimiz yerlere gidiyorduk. Bu oradaki insanın.
Ama belki de seni çok sevmiştir.
Soruyordu Nazmiye Hanım.
Seni şöyle pantur giymen,
Buraya getirdin mi? Buraya da gelmiştik diyordu.
Ben buraya mesela
elbise giymen, şunu giymen, şık görünmen, Hülya'dan güzelsin, hanımefendisin.
yok ben burada yok sensin güzel, sensin.
Ondan götürmüş.
Gerçek güzelsin.
Karıştı.
Sensin güzel.
Ya
Yok ben pantolon
Eteğine.
giydirmedi mi?
giymiyorum, burada giydim.
Hanımefendi Bursa'da pantur giyer.
Benim elbiselerimi giyiyordu bazen.
Ben burada giydim, ben de giymiyorum.
Parfüm nedir bilmezdim.
Aldık ya kaç sefer.
Kolonya nedir bilmezdim.
İki günde bitiriyordu abla parfümü.
Halil Türkmen'i çağırır mısın?
Tamam önce biz konuşalım, her şeyin bir zamanı var.
Doğrudur.
Ben üstüme başıma bakacak bir bayan.
Hiç parfüm almadı mı Hülya?
Ben hastayım, temizlik hastası var bende. Ne?
Otur yerine. Bir yerine otur, soru soramıyorum.
Almadı, almadı ablacığım.
Temizlik hastası mısın?
Evet, temizlik hastası, başka da bir şey yok.
Yemeklerini, temizliğini, her şeyini yapar mıydı Sefa?
Evet, çok temiz, çok, çok temiz.
Orta şeker. Yemek yemek bilmiyoruz. Yemek yapıyordu gene.
Gülme kardeşim, niye
Hülya, bir, bir dakika dur dur.
Bir canlı bağlantılar
gülüyorsunuz?
Tamam, anladım, bir sorayım.
yapın Allah aşkına.
Hülya'cığım seyircilerimize bakma. Şimdi bir şey söyleyeceğim sana. Bizi sadece buradaki seyirciler izlemiyor. Ekran başını, tabii ekran başında da milyonlar izliyor.
Yolda gülüşüyorlar dediğim lafa.
Ta izlesinler.
İzlesin daha. Ama ben utanmam. Lan ben sana demedim mi? Gel de acı gola. Mahkeme dilekçesini aç da.
Yok.
Ben de öbür yerde açım demedim mi lan?
Demediniz yok.
Karşı karşıya boşanamam seninle lan.
Demedin.
Yüzünü görmek istemiyorum.
Tamam, yüzümüzü görmeden boşanırız biz de.
Yüzünü görmeden boşanılacak.
Tamam.
Hiç Hülya sana hediye almadı mı? Parfüm, parfüm almadı mı?
Almadı. Ne parfüm, ne hediye, ne elbise.
Pantolon da giydirmedi.
İnanmıyorsan Nevşehir, Toku'da, Nevşehir, orayı da söylemem nerede oturduğumu.
Giden elbiseler kimin? Bir sorsana abla.
Söyleme söyleme.
Nevşehir'den ev buldum. Çok güzel. Kocamdan çok memnunum.
Hı?
E, yakışıklı da her şey var.
Yakışıklı da. Her şey var Halil'de. Halil'de olan, Sefa'da olmayan ne var?
Bunda olan duyguyu görmedim, onda olan duyguyu gördüm. Sevgi nedir bilmezdim. Şefkat nedir bilmezdim ben.
O da seni sevmiş ya. Sevmedin mi Sefa? Şimdi Nazmiye özür dilerim.
Bana bana öyle aşık, beni öyle seviyordu ki
Önceden geçmiş gitmiş yani.
Ya ben
sevmedim.
Buradan çocukları görmek istiyorum. Yürü git.
Çıkınca göstereceğim.
Tamam çocuklarını göreceğim ben, göstereceğim Hülya sana.
Çık git.
Çıkınca göreceksin.
Gösterme, gösterme.
Göster, göreceksin, göreceksin.
Çocuklar başka ne anlatıyorlar?
Gösterme. O çocuklar da sizin olsun.
Abla
Şimdi diyeceğim mi şey
Bak hele.
üstüne gitme.
yapıyorlar.
Üstüne al. Sizin olsun onlar.
Aldık zaten.
Ben üstüme alamam.
Üstünüze alın.
Ben nasıl alayım? Benim de var dört tane, üç tane torunlarım var.
O
Ne alayım ki? Ben ben de çok
benim buraya amacında bir konuşsun bunu.
Onu tanımıyor o.
Önce sen konuş, sonra o konuş. Şimdi siz bir konuşun.
Tanımıyor ki.
Ben de tanımıyorum bunu, karşıma çıkarttı.
O zaman
Nereden bileyim Nazmiye'yi? Nazmiye, Mazmiye.